Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Bilgi Arşivi Yayınları'nın 9. Sınıf Tarih Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdı ile aynı boyutta, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Hemen bakalım. Arkadaşlar içindekiler kısmı 3 bölüme ayrılmış. Tarih öğretmeninin birey ve topluma faydaları konusuyla başlayıp Orta Çağ'da bilim, kültür ve sanat konusuyla da bitiyor. Ve kitabımız toplamda 176 sayfadan oluşuyor. Baktığımızda ilk olarak kavram sözlüğü ve konu özeti var. Devamında da okuyalım yapalım bölümünde sizi tarihsel olayların içine çekerek öğrendiklerinizi uygulamanız sağlanmış. Bu bölümdeki okuma parçaları derslerde öğrendiklerinizi pekiştirmenizi amaçlıyor. Daha sonra gelen beceri temelli sorular öğrendiklerinizi analiz etme ve yorumlama becerinizi geliştirirken çeşitli etkinlikler tarih dersini daha eğlenceli ve ilgi çekici hale getiriyor. Bu sayede öğrendiklerinizi somutlaştırmanız sağlanıyor arkadaşlar. Daha sonra yazılı soruları ve testler konuyu pekiştirmenizi ve bilgilerinizi ölçmenizi kolaylaştıracak şekilde tasarlanmış. Ünite tekrar testleri ve denemeler ise sizi sınavlara en iyi şekilde hazırlamayı amaçlamış. Arkadaşlar kaynak MEB müfredatıyla tam uyumlu, güncel ve dikkatli hazırlanmış. Hem sizlerin başarılarını artırmak hem de öğretmenlerin derslerini etkili ve verimli bir şekilde sürdürmelerini desteklemek için ideal bir tercih. Video çözümleri için Lise Destek Öğrenci uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.